Konuşuyorlar.
Oo, te oradan buraya.
Heyle.
You didn't really have an escape plan, did you?
What are you talking about? Of course I did.
Sadece dinle.
You had an idea, I'll give you that.
I got you out, didn't I?
Ana!
What do you mean you got me out?
Sus sus.
We got out together.
Yeah, sure. But if it wasn't for me, you'd still be in there.
Don't forget I saved your ass. Twice.
I don't know about that saving my ass part, but I'll give you this.
<laughs>
You did help out. A little bit.
Birazcık.
Benson, a little bit.
Birazcık.
Right.
Birazcık. Eliyle yapıyor ya. Hadi bakalım. Yeni bölümde ne olacak?
O helikopter oyunun sonu.
Dur bakalım. Hiçbir şey belli değil. Aa şu kuleye bak la, ne güzel.
İşte çıkmışız, helikoptere binmişiz.
Vay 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 vay. Oha, zenciler <laughs> toplanmış.
Fred, got a minute?
Vay vay vay.
Be right back, guys.
Bu bizim zenci kardeşimiz.
Dur bakalım buna ne teklif edeceğiz, ne para vereceğiz.
I need to get up on that roof. Can you make it happen?
It's gonna cost you.
You know I'm good for it. Just get me up there.
Baksana parayı verdim direkt.
Hile misin lan nasıl? <chuckles>
Yok oğlum, hapishanede işler böyle işler. Aha çıkarttı la bizi adam, Allah'a çıkarttı la.
Hey, Fred.
What's up?
All good. What do you want?
Got a couple of workers here. Need to change the scenery.
Ah, sorry. We're full.
Sure, we could figure something out, right?
Aa.
Vay vay vay, bizden alan parayı adama verdi.
Guess we could use a few extra hands around here.
Komisyon almıştır.
İlla ki almıştır. Oğlum oyun niye donuyor bende?
Dur bakalım. Bilmiyorum, onu düzelt.
Sende donuyor mu?
Yo, hurry up.
Yo.
I don't have all day. We're waiting right here.
Hey, see up there?
Bak çatıya çıkacağız Ömer.
Yeah, we need to get up there somehow.
Oha, oraya çıkacağız te.
Dur oğlum dur, halledeceğiz şimdi. Hadi bakalım. Gel temizleyeceğiz burayı.
Orada bende.
Şu benim yanıma gelsene bak, arkadayım ha.
Ay.
Temizle diyor.
Temizleyelim.
Aa kır diyor lan. Dur bakayım, dur dur. Aha sopayı kırıyorum. Aha kırdım la. Dur bakayım, gardiyanı şikayet edeceğim.
Guard! My broom is busted.
Well, don't just stand there. Get a new one.
Sure.
Benimle gel, benimle gel.
Ben dur şuraya temizle. İyice çitili.
Gel gel. Benimle gel.
<chuckles> Zaten bok bu ne oğlum? Bura temizlenmez lan. Bura asfalt olmuş, zift olmuş.
Bilmiyoruz. Gel gel. Şundan yenisini alacağım. Ben bir konuşayım. Dayıoğlu kırıldı kırıldı.
Hey, my broom's broke.
Süpürgem bozuldu yeğenim.
Şurada.
Just stay here.
Aha dur, gardiyanı gönderdim, gel.
Çabuk geç geç şuraya geç. Şuraya geç, şuraya geç. Geç oraya.
Atlıyorum seni, atlatıyorum.
Geç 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 geç.
You go up. I have to be here when the guards come in.
Tamam oğlum, yok yok, dur dur dur, ben sen mi çıkacaksın? O da olur.
Ama ben çıkıyorum la.
Tamam.
You, what are you doing?
Nothing. What's the problem?
I got you a new broom. Come here.
Coming.
Siperkelayı al.
Aha aldım.
Now get back to work.
Yeah.
Attım cebe kardeş. İniyorum.
Dur dur.
Get back.
İneyim mi?
Oradan in, karşıya geçeceksin herhalde. Çünkü gardiyan var.
Ha altta gardiyan var.
Altta gardiyan var.
İzliyorum seni.
Ah, shit. Guards looking this way.
Bu tarafa bak önce diğer dikkatini dağıtmam lazım.
Gardiyanı ben konuşturacağım onu.
Distract him, goddammit.
Dur dakika dur, gidiyor gidiyor gidiyor.
Konuşma.
Bekle. Nasıl bunu şaşırtacağız? Ha şimdi.
It's hot as hell up here.
You're telling me, enemy.
Geçiyorum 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 geçtim lan.
This uniform is making me sweat like a pig.
Git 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 git. Git la git la git la.
Why are you saying that?
Say what?
Sweat like a pig. Pigs don't sweat.
Açıyorum burayı.
That's why you see them all around in the mud. Cools them off.
Huh. Really?
I'm surprised you didn't know that. You look like an educated man.
Just get out of here.
Kapıyı açabiliyor musun?
Açarım. Gel sen.
Aç aç. Gardiyanlar görmüyor burayı, aç. Ha, kilitli lan.
Shit, it's locked.
Ha dur ben açıyorum. Dur dur dur.
Leo, can you help me out?
Kıracağım orayı.
Give me a minute. I'll break open the lock.
Kırdım. Gel. Onu şu zenciye vereceksin galiba.
Just gotta give it to Fred now.
Lan neyi vereceğim?
Şu iskertelayı verdim.
Oo, oo.
O sokmayı biliyor ya, biz şimdi beceremeyiz. Aha bitirdik, aldık.
Neye sokacak ki? Neye sokacak?
O şeyi biz hani üstümüzü arıyorlar ya, orayı atlatıp geçecek işte.
Ha, ondan sonra?
Heh bak bu kitap dağıtan da o verecek şimdi bize. Bu görevli gibi bir şey, o yüzden buna yaptırıyoruz.
He, biz bununla işbirliği yapıyoruz.
Aynen. Bak şimdi.
Bak şimdi göt cebinden çıkaracak, hazır mısın?
<laughs> Aynen. Al bakayım şunu.
What's up, Fred?
Got something special for you.
Aha kitap verdi. Dur dur.
Arasına koydu değil mi? Arasına koydu değil mi lan?
Sure I will.
Bakayım oğlum. Aa, bir de ona göre kesmiş mi? Vallahi ona göre kesmiş kitabı da, helal olsun.
Ay seni vay.
Dur şimdi.
Kitabı niye kesiyorsun lan?
Bak bak.
Ne oluyor lan?
Ne yapacağız burada? Bak. Aha dur. Burayı ne yapacağım? Sen gardiyanlara bakacaksın.
Bakıyorum ben. Geliyor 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 geliyor.
Tamam gelsin dur.
Vallahi geldi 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 salla.
Dur dur. Tamam. Kalktım. Şimdi sana bakacak, bana da bakacak. Böyle bayağı bura bayağı bir uzun sürecek.
Ana sen öbür tarafımda mısın?
Excuse me.
Böyle 4 daha bir dünya yer sökeceğim galiba.
What? I'm freezing.
Tamam sen sor soruları.
Could I have some extra sheets?
No.
It's not gonna happen.
Gel, aa bana geliyordu.
Sal geliyor, sal geliyor, sal geliyor.
Heh, tamam tamam tamam.
Geldi geldi vallahi geldi.
Selamünaleyküm.
What are you doing up this late?
Bir de öbür taraftan geliyor herhalde.
Uykum yok.
İki taraftan geliyordu.
I'm not doing anything.
Aynen bak bir de oradan geliyor.
Onunla git. Bu gidiyor, bekle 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 bekle. Tamam bekle.
Selamun aleyküm. Şimdi bunu oyalayacaksın sen, ben yapacağım. Dur sen, bu gitsin sana gelsin. Sormayacağım soru buna. Ha sana geliyor. Soru sor buna.
You, go to sleep.
Yes, sir. Yes, sir. Just gonna take a leak.
Geri döndü, geri döndü la, geri döndü vallahi.
Lan niye geri döndü oğlum? Niye geri döndü? Neyse ki kapattım yani. Niye geri döndü oğlum?
Bak vallahi.
Öbür taraftakine bak. Gelmiyor.
Kimse yok, başla başla, kimse yok. Devam et devam et. Şu an kimse gelmiyor, devam et. Devam et.
Yapıyorum şu an.
Giderden mi kaçacağız?
Dur dur bakıyorum dur. Oğlum şu an yakalanmamak mevzu ya.
Onu da yap sonra kap.
Tamam aha söktüm, burayı da söktüm.
Bakıyorum ben şu an. Kapat. Kapat geliyor.
Dur dur dur. Sen ona soru soracaksın işte.
Kapat geliyor, kapat.
Öbür taraftakine bak sen. Ona soru sor.
Öbür taraftaki gelmiyor.
İptal et, soru sor ona. Bakmayı iptal et.
Guard, do you have a second?
Yeah?
Is tomorrow visiting day?
Ziyaret günü ne zaman?
No.
You sure?
Tamam kapattım
Yeah.
Valla dönecek gelecek, kapat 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 kapat.
kapattım kapattım.
Kapat geliyor.
Öbür gardiyana bak sen. Öbürü de geliyor mu? Yok, öbürü duruyor.
Sağdaki gelmiyor.
I'm tired.
Tamam gidiyorum. Aha şimdi başlayacağım.
Leave me alone.
Öbür taraftakine bak sen.
O gelmiyor. Başla sen.
Tamam.
Geri gidiyor.
O geri gitsin. Şimdi öbür taraftakine bak. Şu an kırıyorum E tuşunu ya.
Geri gidiyor. Şu an zıbanıyor mu?
Evet.
<laughs>
Allah Allah, hala yapamadı. Öbür taraftakine bak. Tekrar geliyor olabilir.
Bakıyorum bakıyorum bak hiç kimse.
Heh. Aha açtım lan.
All right, I'm done.
Helal lan.
Hey, get over here.
Dur bakayım. Aha şimdi sana vereceğim. Gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Şimdi ben kıracağım.
Aleti veriyorum. Al aleti. Heh. Verdim. Şimdi sen yapacaksın.
Var ya bir saniye, bir saniyeyle verdim. Ya hiçbir şey yok ya.
<laughs> Biz temiz insanlarız.
Abi git. Gider misin? Ben uyuyorum. Git. Git. Bak bak sen baksana ama kapıya.
Ben şimdi oyalayacağım bunu, dur.
Go to bed, inmate.
Aa öbürü de geliyor.
I don't want to sleep. Just leave me alone.
Ömer Ömer Ömer, abi iptal et, iptal et. İptal et.
Var ya son. Gider misin?
Gitti öbürü. Ben sana bunu oyalayabilirsem söyleyeceğim. Yap sen. Yo yapma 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 yapma, soru soramıyorum, yapma.
Aldım var ya son saniye.
Ha dikkat dağıt diyor.
Hadi.
Allah. Yapma yapma yapma.
Allah bin bela.
Heh.
O son saniye saldım.
Ya kardeşim bir şey yok ya. Uyumuyoruz diye yani.
Go to sleep.
Ya bir şey yok ya, git uyumuyorum ben, git. Ben çocuğum muyum?
On my way. Just clearing my head first.
Kafamı toplamadım kardeşim.
Başla. Çabuk başla çabuk, öbürü geliyor.
Basılı tutacağım oğlum, niye tıklıyorsun mal?
<laughs>
Hadi. Ömer geldi, Ömer geldi. İptal et, iptal et. İptal et. Aa, yakalandı. İşte sen de bu kadar.
Ama ne yapayım? Q'ya spam attım. Açmayı bekledi adam. Dikkat et.
Bakıyorum. Geliyor.
Açmıyor. Gelsin gelsin açmıyor.
Sen yap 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 yap. Sen yap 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 yap.
Geliyor oğlum ikisi de, yok atmayacağım.
Oğlum ikisi de gelmiyor. Biri geliyor ya. Yapma yapma.
Oğlum solunda bak.
Hey, guard.
What do you want?
Soru soruyorum, sen yap.
Yok yetişmez. Bu da geliyor bak oradan.
Ne kadar kazanıyorsun?
I want to ask a question.
What now?
How much do you make an hour as a guard?
Ne oğlum, yapardın ya.
More than you make being a prisoner. Now go to bed.
Yap dediğim zaman yapsana oğlum.
You, go to sleep.
Ben bakıyorum adamlara zaten.
Yürü git.
Yes, sir. Just gonna take a leak.
Yapmaya başla şimdi. Oğlum ne yavaş, şu kameranı hızlandır ya. Tamam abi, orayı yap. Bak gelmiyor. Hadi oğlum. Hadi. AD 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 yapacaksın. O ASD'ye bas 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 bas. Hadi lan.
Hadi oğlum olmuyor.
Hareket tuşlarıyla yapacaksın. Heh heh heh. Yap onu da. Gelmiyor daha. Öbürünü de yap. Tamam, iptal et, iptal et, iptal et, iptal et, iptal et.
Oyala onu oyala.
Sana geliyor şimdi.
Ne var hacı? Ne var?
Ya bir şey yok ya.
Go to sleep.
Ne var lan ne var?
I'm on my way.
Git.
Just clearing my head first.
Bak bak öbürü geliyorum bak. Açacağım şimdi.
Bakıyorum. Öbürü geldi.
Abi. Ne var lan ne var lan? Ana git la.
Böyle bakıp bakıp duruyorlar bize ya.
Git. Ne bakıyorsun ya? <laughs>
Gitti. Öbürü de daha yerine gitmedi, tamam. Yok
Bu geri gidecek bak.
This lane.
kardeşim, burada bir şey. Bekle sen öyle bekle hazırda. Şimdi ben sana yap diyeceğim.
Stop busting my balls, man. I'm not doing anything.
Gidiyor. Yapma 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 yapma. Yapma.
Öbürüne bak, öbürüne bak, diğerine bak.
Yap. Yap yap yap. Başla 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 başla. Evet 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 evet. Evet. Basılı tut. Güzel. İkisi de gelmiyor. Başla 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 öyle. Spamla spamla, burada spamla. İkisi de gelmiyor, ikisi de.
Aman!
Yap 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 yap. Yarıya kadar yap. Geliyor çünkü bir tanesi. İptal et. Kaldığı yerden devam ediyor zaten. Sen iptal et. Tamam. Mükemmel.
<laughs> Uykum geldi ya.
Vallahi uykum geldi kardeşim. Siz niye bizi kontrol edip duruyorsunuz ya? Yapma.
Oğlum git ya git.
Hazırda bekle. Hazırda bekle.
Bu dönecek, bu dönecek.
E basılı tut. Hazırda bekle orada.
Bu geri dönecek. Geri dönecek.
Öbürü de geliyor. Yapma, hiç yapma. İkisi birden geldi. Ne var kardeşim? Ya da yapma yapma yapma.
Dağıtma la, bırak gitsin.
Ne bakıyorsun kardeşim ya? Evet. Mükemmel.
Bana da bakmaya geliyor ya. Yürü git oğlum, bakma lan. Git. Yo yo yo.
Ne bakıyorsun? Uyu diyor.
Yo.
Uyumuyorum kardeşim.
Tired.
Tamam gitti. Yapmaya başla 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 başla. Çabuk çabuk çabuk. Spamla E'yi. Senin zaten orası son yer zaten.
Bismillah.
Hadi. Öbürü de gelmiyor. Hadi be. Hadi be.
Ben var ya hayvan gibi basıyorum.
Ben de hayvan gibi bastım.
Aa!
Heh. Kapat şimdi orayı. Tamam. Of be.
Hey, Leo. Yeah.
Allah Allah.
I'm done.
Allah.
All right. Let's wait until the lights go out.
Bıçak bende kaldı. Bunu saplayabilir miyim yani onu?
Lights out.
Hı. Dur bakalım.
Vincent.
Aha.
Ready?
Aha.
Yeah.
Hadi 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 hadi. Klozeti aç.
Bismillah. Bismillah demeden açma.
İlerle. Allah, nereye çıktık oğlum? Bok kokan yere geldik ya.
Dur oğlum, lağıma girdik.
Damn.
Öbürlerini de kurtarak.
Yok oğlum, gel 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 gel.
Of göte bak hocam.
Tamam tamam. Gel gel. Yukarı çıkacağız.
Geldim, selamünaleyküm. Çık çık çık.
Ne yapacağız sence burada? Aha fan var. Dur bakayım. O fanın oradan mı geçeceğiz? Geçemeyiz ki. Gel bakayım buraya bir. Yok yok, buradan geçemeyiz. Gel bakayım bir.
Onu durdurmamız lazım oğlum, nasıl geçecek oradan?
Aha dur dur.
Vincent, come over here and help me.
Bunun bir şey buldum lan. Aa, altıma ettim.
Oğlum boruyu büktük.
We should be able
<laughs>
Oy.
to stop the fan with this.
Aa, fan durdurabiliriz diyor bak. Gel. Çok güzel.
I can't hold this forever.
Geç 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 geç. Lan.
Don't let it go. Can you shut down the fan from where you are?
Heh. Bunu kapatacaksın. Oradan değil, oradan değil.
Leo, I need your help here.
Kapatma yeri orada değil ki. Bu fanı kapatacağım, ben de geleceğim.
Aha durdu.
All right, it's shut down. You can go through now.
Tamam çok iyisin Ömer. Gel. Şimdi buraya geleceğiz. Hadi dostum. Oğlum hadi ya. Oo böyle kes.
Bekliyorum. Bekliyorum seni.
Gel oğlum buraya geleceğiz buraya.
Niye buradan değil mi?
Can you help me with this door?
Yardım et.
Bu kapı mı lan? Allah bismillah.
Allah.
Allah.
Asansör boşluğu.
Nasıl ineceğiz?
Dur bak hadi dur bakayım dur.
İmkanı yok burada inmenin. Oradan tutuna tutuna mı ineceğiz?
Bir çözüm bulacağız.
Long way down. Yeah. We're gonna need something to get down there.
Yeah, we do.
Burada altyazı yok ama şey diyor yani bir yol, çözüm yol bulmalıyız diyor. O da
Yo, bende var altyazı.
Hold on.
bakacağız diyor herhalde. Bende yok.
Bende altyazı var. Bekle diyor.
Over here.
Buraya diyor.
Aha dur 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 dur.
Ay vay vay vay. Orada pencere varmış.
Check this out.
Ne yapacağız ki?
What are you thinking?
Ne diyor?
I'm thinking sheets.
Çarşafları düşünüyorum diyor.
All right.
Ha, alright diyor.
Let me hear it.
Tamam.
Okay. We need to find a way into this room.
Aa çarşafla ineceğiz.
Once we do that, we can get the sheets in here.
Ha.
Ya yırtılır oğlum, çarşaf bizi
Sounds easy enough.
Yok oğlum.
taşımaz.
Problem is, they don't allow inmates in here.
Bir tane miyle yapacaksın kanka. Yapıyorlar ya, düğüm yapıyorlar ya böyle.
You think we can sneak in somehow?
Yeah, but we're gonna need to get a hold of a laundry cart.
Ha.
Aha geçişe bak lan. Uf, Marvel'a tek attı şu an.
Once we have the cart, one of us has to hide in it.
Çamaşır arabasına ihtiyacımız lazım diyor. İçine saklanacağım diyor.
The guard will inspect it and then bring it to the back room.
Bak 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 solda götürüyor bak.
Onu alacağız herhalde.
Dur dur.
They're gonna inspect it.
Don't worry about it, they don't look too hard. As long as we're covered in some sheets, we should be fine.
Aha bak çarşaf kaplı olduğu sürece sıkıntı yok.
Aa ben
Hayır ben giriyorum. Sen arabayı süreceksin.
sen gideceksin, üstüne çarşaf atacağım ben.
Aynen. Dur bakalım dur.
Bak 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 bak, zekiliği görüyor musun? <chuckles>
Kontrol etti ama.
Ya yakalanırsa?
Dur dur. Yok yok halledeceğiz. Burada kurna ikimize de 3 düşüyor. Şimdi başlıyor. Şimdi ne? Bak ben arka odaya erişim kazan diyor kanka.
Sen git oyala ya.
Benim şu arka odaya geçmem lazım galiba.
Ben şu çamaşırları bir atayım da çamaşır makinesine.
Geçeceğim bir şekilde. Gel gel.
Şu adamla konuşayım.
First time I've seen someone smile in here.
Yeah, it's because I'm the free man this week.
Aa gel gel arabayı buldum.
That's great.
It is.
Arabayı buldum ya gel gel. Kapat onu boş ver oğlum milletle sohbet etme gel. Arabayı buldum.
Geliyorum ha, nerede?
Burada.
Oha kaç tane çamaşır var la?
Gel gel.
Hey,
Ne diyor?
Hey.
I need a laundry cart.
Oh, can I have your number, please?
What do you need that for?
It's rules and regulations. Nothing I can do about it.
It's just a cart, man.
I need your name and number.
You sure I'm not on the list?
What's your name again?
Leo. Look closer.
It's not here.
Oğlum adamı niye dövdün?
Get over here, you idiot.
Niye dövdüm lan adamı?
Now let's get that cart.
Adamı niye <laughs> Adamı niye dövdün?
Oğlum ben böyleyim kanka işte. Dur içine gireceğim.
Atlayayım mı içine?
İçine ben gireceğim dur. Heh, sür.
Damn, it smells like shit in here.
Shh, keep your voice down.
Bok gibi kokuyor diyor.
Sure. Smells really bad, man.
Çıkart beni buradan.
Really bad.
Just suck it up and keep quiet.
Biraz zor sürülüyor galiba.
Yeah. Still, the smell, man.
Şuradan çarşaf alacağım bana. Sağdan. Orada değil.
Böyle bir 360 dönüp şuradan alacağım. Ha, oğlum adam akıllı.
Hadi hadi. Hı. E bas. Çarşafları bana ver getirip.
Bak görmesinler.
Beni görmezler sen at içine at içine. Bulduğunu at.
We need more sheets.
Daha çok ver diyor.
Alacağım al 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 al. Al kafana sokarsın. <laughs>
Hurry, put in more sheets.
Hızlı ol biraz.
Okay, we're all set.
Ha tamam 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 dedi.
Cover yourself.
Bak bana, benim ekrana bak.
Aa, kapatabiliyor musun kafanı?
Evet. Şimdi götür beni gardiyanın oraya.
Hop buradayım.
Sus sus sus. Evet bakalım kontrol edecek.
Saklan lan. Açacak.
Açtı.
Okay, see what we have here. All right, looks good.
Götür beni hadi.
Get out of the way.
Aa sana vermedi. Dur bakayım tamam.
Oğlum ben götürecektim.
Okay.
Tamam tamam hata verdi. Aa sen oradan gireceksin.
Time to get rid of that guard now.
Beni nereye götürdüler lan?
Ben bu adama bir şekilde bir şey yapmam lazım.
Evet.
What are you doing? Get the hell back to work.
Etrafı gezeceksin şimdi işte. Sanırım.
Bir kavga mı olsun, makine mi bozulsun?
Kavga. Makineyi ne yapsın oğlum adam
Kavga olsun.
But can't you see there's a fight going on over there?
gardiyan?
Where?
The people over there.
What? They're not fighting.
Aa. Ömer bu sana bir şey çağrıştırdı mı?
Stop lying and get back to work.
Kavga diyorsa ne yapacaksın? Düşün az bir şey.
Kavga etmiyormuş. O zaman ben gidip bunları birbirine şey yapacağım.
Ha.
Lan it ne oluyor it?
Aa, bence de.
La oğlum bak <laughs> arabanı çekiyorlar lan.
Hey, what he just said?
<laughs>
What'd he say? He said something about your mother, and let me tell you, it wasn't pretty.
Hey, hey, asshole. You talking shit about my mom?
I don't give a shit about your fucking mom.
The fuck you say to me? Come on.
Ne oluyor lan?
Come on, get him up. Come on. You little bitch.
Git şimdi gardiyana söyle.
Abi abi kavga ediyorlar.
Aa.
What the hell? Break it up, guys.
Abi git valla abi arabanı çekiyorlar.
Gir arka odaya. <laughs> Geri zekalı.
Get out of the way. Come on now.
Ama ana.
Aa o da kilitli lan.
Stop!
Dur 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 geliyorum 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 geliyorum.
Aç lan aç.
Geliyorum sakin ol.
It's locked.
Mal mal bakıyor da ama hiçbir şey yapmıyor.
Gel dur bak gardiyan var, gelme şu an, gelme, gardiyan var, gelme.
Aç kapıyı.
Girme şu an, ben sana gir deyince. Girme. Girme.
Hadi oğlum.
Girme.
Gelecek çünkü. Kavgayı bıraktılar.
Girme. Oğlum sen şimdi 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 Ömer, şimdi şimdi şimdi.
Kapat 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 kapat.
Gel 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 gel.
Bu kadar. Sızdık.
Gel. Tamam. Aha burayı gösteriyor lan. Gel. Gel gel benim yanıma gel. Şuraya geç.
There's the bed. Now we need to put the sheets into it.
Ne yapacağız çarşafları? Aldım ben de bir tane.
Dur dur şuraya geçeceksin. Gel gel bak burayı görmüyor musun? E basacağım buraya. Aha.
Gel. Bak bakayım.
Allah. Bana çarşaf ver.
Eddie, give me some sheets. On it.
Al. Alsana oğlum.
Oğlum nereden veriyorsun?
Alsana. <laughs>
Ver. Heh.
Heh. <chuckles>
Bir tane daha ver. Hı. Ver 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 ver.
Come on, bring me some sheets. On it.
Al.
Tamam bravo.
Tamam mı? Tamam. Nasıl çıkacağız buradan baba?